Arkadaşlar kusuruma bakmayın, yanlışlıkla videoyu paylaştım. YouTube'dan durdurup yanlışlıkla YouTube'dan paylaştım. Çok özür dilerim. Yani yanlışlıkla annem beni çağırdı, videoyu durdurayım derken bitirdim. Kusuruma bakmayın. Ben şimdi ne yapacaktım? Balkon. Ne yapacaktım lan? Halı. Kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Çok güzeldir kırmızı. Aa, şu odunlara koyacağım. Ne tuhafmış halı da. Arkadaşlar raf yapabiliyormuşuz. Yeni fark ettim. Cami halılarına çok benziyor. Bunda da odunda çok az kırmızı. Bu kadar kırmızı. <coughs> Siyah. Beyaz var mıydı? Bir dakika, ben hemen bakıyorum.
Wikipedia kaynağına göre bayrak 3 eşit boyutta siyah, beyaz ve yeşil şeritten oluşur. Bunu soldan en uç noktası bayrağı ortalayacak şekilde duran bir kırmızı ikizkenar üçgen tamamlar. Bu renkler Pan-Arap renkleridir. Bayrak Batı Sahra, Sudan ve Ürdün'ün bayraklarına çok benzer.
Yeşil en altta. Hop, siyah şöyle en üstte. Biz Filistinliyiz kardeş. Filistinlilere yardım ederiz.
Çok tuhaf olacak. Bakalım oldu mu Filistin bayrağı? Oldu. İnşallah olur. Küçük. Küçük dedim nerede? Aa! Neyse. Evimizi de halıladık. <coughs> Şimdi ne yapsam? Ne yapsam? Videoyu bitirsem mi? Bakın arkadaşlar. Ben videoyu çatıyı şimdi yapmayacağım. Çünkü haritacılık masasını ilk defa alıyorum. Merak ettiğim için kitap okuma odasına götürüyorum. Hazine nasıl yapılıyor? Merak ettim lan. Aman. Aa, ne oluyor be? Arkadaşlar, balkonu nereye yapsam? Denizden tarafına mı yani şuraya mı? Orası balkon değil. Şimdi diyeceksiniz abi zaten bir tane balkon var. Abi kardeşim o balkon değil. Diğer videoyu bir saat olmasın da yeter böyle. <laughs> Şurası balkon. Sarı cücüvani. Ay, benim paralar vardıysa. Bir tane şarkı vardı. Neydi ismi ya? Hatırlamıyorum.
Neydi ismi? Hiç hatırlamıyorum o şarkı. Teyram. Söyleyemeyeceğim. Hatırlasam da söylemeyeceğim zaten. Çünkü ben çok kötü şarkı söylüyorum arkadaşlar. Sesim çok kötü. Bu da dönemeçli bir yol olacak. Evet arkadaşlar. Bu dönemeçli bir yol olacak. Çünkü zaten balkon buraya yok. Yani o yüzden de bu neden dönemeçli ama? Ha! Ha ha! Ha! Neyse arkadaşlar, ben burada balkon devamını diğer videoda yapacağım. Yani diğer bölümde. Yani 6 ya da 5. bölümde yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.